Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlere irmik helvası nasıl yapılır bunu anlatacağız. Öncelikle yarım paket tereyağımızı tenceremize aldık. Üzerine bir çay bardağı da sıvı yağ ekledik. Şimdi tereyağımızla yağımız eriyene kadar bekliyoruz. Bir kaşık yardımıyla karıştırarak eritiyoruz. Şerbeti içinde üç bardak şeker, dört bardak su ilave ediyoruz ve şerbetimizi de bir yandan hazırlıyoruz. Şerbetimizi de bir kenara alıyoruz. Bir taraftan o da kaynayıp şerbet kıvamını alacak. Biz irmiğimizi kavururken. Tereyağımız daha erimedi. Eriyince irmiğimizi ekleyeceğiz. Evet, tereyağımız eridi. Üzerine irmiğimizi ekliyoruz bir paket. Sürekli karıştırarak kavuracağız. Arkadaşlar, irmiğimiz kavrulmaya başladı. Gördüğünüz gibi renk almaya başladı. Hafif pembeleşti rengi. Biraz daha rengini aldıktan sonra şöyle şerbeti de kaynadı. Şerbetini ekleyeceğiz. Bir beş altı dakika daha kavuruyoruz. Evet arkadaşlar, rengini aldı irmiğimiz tamamen. Şimdi şerbetini ekleyeceğiz. Böyle karıştırarak yavaş yavaş ekliyoruz. Çekelim. Şöyle bir karıştırdıktan sonra kapağını kapatacağız. Suyunu çekene kadar pişireceğiz. Evet, suyunu çekene kadar pişir, pişiriyoruz. İrmiğimiz suyunu çekti ve katılaşmaya başladı. Şimdi içerisine şöyle ceviz ekleyeceğiz. Çam fıstığınız varsa ondan da ekleyebilirsiniz. Tercihe göre size kalmış. Biz elimizde ceviz var. Ceviz atacağız içerisine.
Evet, şimdi karıştırıyoruz tekrar. Kapağını kapatacağız ve tamamen çekmesi için bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, helvamız tamamen suyunu çekti. Gayet de güzel oldu rengi ve kıvamı. Şimdi altını kapatacağız ve biraz dinlendikten, demlendikten sonra sıcakken servis edeceğiz. Soğukken de yiyebilirsiniz nasıl arzu ediyorsanız. Sıcak sevenler sıcak, soğuk sevenler soğuk. Evet. Ağzını kapatıyorum. Altını da kapatıyorum ve biraz da bu şekilde dinlendirip servis edeceğim. Evet arkadaşlar, tatlımız oldu. İrmik helvamız. Şimdi tabağa bastırıp servis için şöyle düz bir tabağın üzerine çevireceğiz. Pilav kalıplarıyla da şekillendirebilirsiniz. Evet, görmüş olduğunuz gibi tatlımız hazır. Şimdiden herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımızı beğenerek izliyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Yepyeni tariflerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Afiyet olsun.